Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ezgi Öğretmen. Bugün sizlerle eğlenceli bir çizim yapacağız. Mantar çizmeyi öğreneceğiz birlikte. Öncelikle karşılıklı yay yaparak başlıyorum. 2 adet yayı karşılıklı bir şekilde çiziyorum. Çizdikten sonra tepesine zikzaklar ekliyorum. Eklediğim zikzakların çevresinden bir daire yardımıyla şöyle çapraz bir şapka şeklinde dairemi oluşturuyorum. Daha sonra dış çizgilerden yine eğimli çizgilerden faydalanarak bir şapka çiziyorum. Şapkamın üst kısmını tamamladıktan sonra ekleyeceğim çimenleri çizip detaylandırmaya geçeceğim. Aynı hareketi burada da yapıyorum. Bunları serbest bir şekilde çalışabilirsiniz. Zikzaklardan yardım alabilirsiniz. Ne kadar serbest çalışırsanız o kadar doğal olacaktır. Ellerinizi rahat bırakın. Daha sonra sevimli birkaç hareket eklemek istiyorum. Mantar havası vermek için yine ellerimi rahat bırakmış olduğum çizgiler. 2 adet büyük, iri bir göz. Göz için parlama noktaları. Arayı dolduruyorduk yine düz boyama şekliyle. Kirpikler ekleyebilirdik her zamanki gibi. Sevimli bir ağız ekleyebiliriz. Tabii ki çimenin arkasında kalacağı için burada bir tamamlamama söz konusu olacak. Daha sonra şapkama yarım, küçük, büyük, tam daireler ekleyebilirim. Bu tamamen size özgü. İstediğiniz büyüklükte ve istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Çizimim tamamlandı. Boyamaya birlikte geçelim. Seçtiğim 3 tane renk var. Sarı, kırmızı ve yeşil. Kırmızıyı alarak şapkamdan başlıyorum. Ne yapıyorduk? Tek yönlü olarak boyuyorduk. Bunu her zaman hatırlatıyorum. Daha sonra geriye dönüp boşlukları doldurabilirsiniz. Hem hızlı hareket etmenizi hem de kusursuz boyamanızı sağlayacaktır. Ağzının içinde kırmızı kullanabilirim. Daha sonra mantarımın şapkasının alt zeminini sarı olarak boyamak istiyorum. Çimenlerimi de yeşile boyayarak çizimimi tamamlayacağım. Mantar çizimimiz tamamlandı. Sizin de çizimlerinizi bekliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.